Selam arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle gezeceğiz. Mesela pet takası falan yapacağız. Zıppi. Aa, süt kutusu. Üstüne çıkacağım. Çıkamadım. Gidiyoruz. Alta inmeyi sonra bütün dünya su olduğu için 2 saat bulamıyorum hiçbir şey. Hop, hop. Tam çıktım. Aa, su sesi benziyor bunlar. Ne bunlar? Anlamadım. Gidiyoruz pet dünyasına. Aa, vanilya ayıcı varmış. Çok tatlı. Benim de chocolate var. Adı da Choco. Choco konuşmuyor şu an çünkü. Neyse. Choco ne haber? İyiyim, senden ne haber? İyiyim ben de. Ne yapalım? Hadi pet takası yapalım. Aa, ambulance. Merhaba ambulance. Aa, yes diye birisi var. Ice mi demeye çalışıyor? Aa, oha, Şirin Baba. Cidden Şirin Baba ama. Cidden Şirin Baba. Git. Heh. Ama burada hiçbir şey yokmuş. Çıkalım. Biz öğlen uykusuna yatacağız. Bu acık olduğu için kış uykusuna yatıyor da yazız şu an. Giyineyim ben hemen. İçeri girince giyineceğim tabii ki de. Aa, şu Vanilyacığım sen giyinmiyorsun zaten, böyle uyuyorsun. Ben giyineyim. Oba. Vanilya gel. Ay vanilya diyorum ya. Çakla. Çaka. Choco gel. Uyan. Yine. <laughs> Bir miktar süre sonra.
Anne, anne, anne. Ne oldu efendim? Benim karnım ağrıyor. Aa. Tamam, seni hastaneye götürelim. Ay, uyandırdın beni de. Akşam oldu anne, ne uyandırması? Ne uyandırmasam yani neyse. Aa, niye seviyorum ben seni? Kucağıma alacaktım ben seni. Kucağıma alıyorum, hemen gidelim. Zıppi. Bak bak bak. İn aşağı, şimdi ben giyineceğim. Aa. Oturma oturma, giyin. Sinir krizi geçirmem. Tamam, giyindim. Hadi gidelim Vanilya. Dur kucağıma alayım, çıkamıyorum. Merdivenlerden. Ben burada uçabiliyorum, sen çıkamıyorsun. Sonra kalıyorum ben burada ha diye ağlıyorsun. Kalma. Tamam. Hadi hastaneye. Söyle severler mi benim gibi. Hastane neredeydi ya? Ne burada? Hospital. Hop, hop, hop. Geç kardeş. Hop. Şimdi seni yatağa koyacağım. Doktor gelince sana bakacak. Dur. Ben gidiyorum şimdi. Ya gitme. Gitmem lazım. Doktor sana bir şeyler yapacak. Hadi alta gidelim. Doktorun gelmesini bekleyelim. Aa, Choco diye bir ziyaretçimiz gelmiş. Bakalım durumu neymiş. Ha, aa, bu hamile. Nasıl? İşlemlere başlamam lazım. Bir çıkar mısınız? Burada işlem yapacağız. Ya çık. Gel. Tamam.
Hemen ameliyatı yapalım sana. Nur topu gibi bir kız. Yay, çok tatlı. Hemen aşağı götürelim. Annesinin yanına. Annesi dışarıda mı bekliyor acaba? Neyse. Ben de ziyaretçi odasında bekliyordum. Teşekkür ederim. Choco nerede? O bir süre yatacak. Ha, tamam. Ay Vanilla'nın tipini yerim. Anne. Çok güzel. Ben onu yatağa koyayım. Yeni doğduğu için orada dursun. Hemen gideyim. Doktor gitti. Niye gitti bilmiyorum. Sen burada uyu tamam mı Vanilya? İndireyim ben seni. Uyu sen. Uyu uyu. Ay yürümeyi sökmüş. Canım benim. Choco'yu biraz evde bırakacağım. O büyüyene kadar. Choco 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 uyan Choco. Efendim. Doğurdun sen az önce. Ne? Arkadaşlar durun bir. Neyse hallettim onu. Aa. Yavrum nerede? Yavrum birkaç gün hastanede durması lazım. Ve yavrum gelince de seni birkaç gün evde bırakacağım. Çünkü yavrum senin boyuna kadar gelsin. Ve sen büyüksün. Yani büyük doğmuşsun. Büyük doğduğun için de yani şu an 30 yaşındasın. Ya hani Choco. Gel şuraya. Ve yavrunun adını ne koydum biliyor musun? Sen de onaylarsan onu koyacağım. Ne? Senin adın hani Choco ya, çikolatanın kısaltması gibi bir şey. Aha. Yavrununki de Vanilla. İngiliz yani. Aa. Birkaç gün yavrun orada kalacak. Sonra onu alacağız ve ben seni birkaç gün evde bırakacağım. Senin boyuna kadar gelecek ama 10 yaşında olacak. Ha tamam. Canım. Birazcık da pet dünyasına gidelim bari.
Ne yapacağız pet dünyasında ama benim yapmam gerek. Sen yatarsan ben pet takası yaparım. Aa bak seninkine benziyor. Bak senin yavrun bunun aynısı. Bak onu da doğurmuş. Fluff diye birisi. Ya. Neyse arkadaşlar. Çünkü Choco'nun yavrusunu istedi, vermedim. Aa Prozinho varmış. Maya. Ne adı ne? Prozinho. Prozinho. Jacqueline'in kaplanıydı galiba. Öyle hatırlıyorum. Aha Jacqueline var üstünde. Size vermem. Hello Kitty köpeği ister misin? Vermeyecek kesin. Neyse. Sen dinlen tamam mı? Aa çilek. Çilek. Ben sana dememiştim. Elvin Zeren demiştim. Hadi. Kabul etme takası. Sen birazcık uyu burada. Evet arkadaşlar video bitti. Beğendiyseniz yorumlar gerçi kapalı. Beğendiyseniz like atabilirsiniz, abone de olabilirsiniz. 10 abone olursam çok mutlu olurum. Görüşürüz. Choco da söylesin size. Aa anne kapatıyor mu videoyu? Evet kapatıyorum. Ya, tamam. Ederim. Dur. Bye bye.